Finansal piyasalarda manipülasyon fiyatlamasının devam ettiğini belirten finans analisti İslam Memiş, sosyal medyada yayınladığı videosunda altın, dolar, euro, bitcoin hakkında değerlendirmede bulunarak yatırımcıları uyardı. Memiş ayrıca önümüzdeki haftaya işaret etti. Memiş, Ekim ayında altın ve gümüşte görülen sert ve teknik olarak okunamayan hareketlerin ardından Kasım ayında bu kez kripto paralarda benzer bir baskının yaşandığını belirtti. Memiş, altın ve gümüşte sert satış yapıp korku, panik ortamında milleti alıma zorlayan büyük balinalar, sattıkları nakitle bu ay kripto para piyasasından dipten alım yaptılar dedi. Kendi alımlarına da değinen Memiş, ben de şahsen 11.800 ve 11.000 puan seviyelerinden alım yapan bir yatırımcıyım diyerek düşüşleri fırsat olarak gördüğünü belirtti. BIST 100 endeksinin 10.844 puanda olduğunu hatırlatan Memiş, düzeltmelerin alım fırsatı sunduğunu ifade etti. Bu hafta için 10.800 direncini takip edeceğimizi söylemiştim. 11.200 puan hedefim geçerli olduğu için düşüşleri alım fırsatı olarak görüyorum. Dolar TL'nin 42,44 seviyesinde olduğunu söyleyen Memiş, cılız da olsa yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Yıl sonunda 43 Türk Lirası 80 kuruş direncinin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini göreceğiz. Düşüş beklentim yok, dedi. Dolar mı euro mu? Sorusuna ise Memiş net yanıt verdi. Benim için euro. Bu hafta ons altındaki düşüşe dikkat çeken Memiş, 400-445 dolar seviyelerine kadar çıktı. Panik yapmayın, bu fiyatlar geri gelecek dedim ve nitekim ons bugün 4025 dolara kadar düştü. Yıl sonuna kadar ons altın için geniş band aralığının takip edileceğini söyleyen Memiş, destek ve direnç seviyelerini şöyle açıkladı. Destek 3880-3850 dolar. Direnç 4200 dolar. Kendi stratejisini ise şu sözlerle aktardı. 4000 doların üzeri bana pahalı geliyor. Bu seviyeden alım düşünmüyorum. Uzun vade hedefi değişmedi. Ons altın uzun vadede 4800-4880 dolar. Gram altının 5750 Türk Lirası seviyesinde olduğunu söyleyen Memiş, 5505 750 Türk Lirası aralığının kademeli alım fırsatı olduğunu sık sık belirttim dedi. Uzun vadeli beklentisini ise şöyle özetledi. 2026 hedefim ons gümüşte 75 dolar, gram gümüşte 120 Türk Lirası ve üzeri. 2025'in şampiyonu gümüştü, 2026'nın şampiyonu da gümüş olacaktır. Brent petrol fiyatının 62,41 dolar olduğunu belirten Memiş, satıcılı seyir sürüyor ama düşüşlerin kalıcı olacağını düşünmüyorum. Yıl sonuna kadar 58-64 dolar aralığında oyalanır. 60 dolar altı muhteşem alım fırsatı olur dedi. Bitcoin'deki düşüşlere de değinen Memiş, Bitcoin şu anda %6 düşüşle 81.112 dolar seviyesinde. Ekim ayında altın ve gümüşte yaptıkları manipülasyonu bu ay kriptoda yapıyorlar ifadelerini kullandı. Kasım ayı hareketlerinin teknik olarak açıklanamayacağını vurgulayan Memiş, bu piyasa manipülatif olduğu için dip öngörmek mümkün değil. Yapılacak tek şey, Beklemek dedi. Memiş, 2026 yılına ilişkin uyarı yaparak 2026 yılında çok büyük manipülasyonlar olacak. Her ay farklı bir enstrümana yönelerek yatırımcıları soyacaklar. Merkez bankaların ve sistemin borcunu yatırımcılar ödeyecek. Bu yüzden büyük hayaller kurmadan, birikimleri mutlaka çeşitlendirerek ilerlemek gerekiyor. 2026 yılında yatırımcı değil sistem kazanacak dedi. Memiş ayrıca, sosyal medya paylaşımında size Nisan'dan beri Kasım'ı bekleyin dedim. İşte o hafta, gelecek hafta 24-30 Kasım diyerek yatırımcılar için kritik tarihi açıkladı. Gram altının 5750 TL'den işlem gördüğünü belirten Memiş, 5505-750 Türk Lirası aralığının hala kademeli alım bölgesi olduğunu yineledi. Uzman, 2026 yılında gümüşün öne çıkacağını vurguladı. 2025'in yıldızı gümüştü, 2026'da da tablo değişmeyecek. Ons hedefi, 75 dolar gram hedefi, 120 Türk Lirası ve üzeri. Brent petrolün 62,41 dolarda bulunduğunu belirten Memiş, yıl sonuna kadar fiyatın 58-64 dolar aralığında dalgalanmasını beklediğini söyledi. 60 dolar altı muhteşem bir alım fırsatı olur. Bitcoin'in %6 kayıpla 81.112 dolara gerilediğini aktaran Memiş, Kasım ayındaki hareketlerin teknik analizle açıklanamayacağını belirtti. Bu piyasada dip tahmini yapmak imkansız. Böyle dönemlerde yapılacak tek şey, beklemek. Memiş, 2026'da piyasalarda çok daha güçlü manipülasyonlar beklediğini ifade ederek yatırımcıları çeşitlendirme konusunda bir kez daha uyardı. Her ay farklı bir enstrümanla yatırımcıyı hedef alacaklar. Büyük hayaller kurmayın, riskleri dağıtın. Videonun sonunda aylardır işaret ettiği kritik dönemin geldiğini duyuran Memiş, ilk kez net tarih vererek şunları söyledi. Nisan'dan beri söylüyorum, Kasım'ı bekleyin. O hafta geldi. 24-30 Kasım yatırımcılar için kırılma haftası olacak. Altının ons fiyatı 4000 doların üzerine çıkarken, yatırım uzmanı İslam Memiş, altın ve gümüş piyasasına ilişkin kendi değerlendirmesini paylaştı. Memiş, altının ons fiyatı 4000 doların üzerinde olduğu sürece alım yapmayacağını belirtirken, gümüş için de 50 doların üstünde alım yapılmaması gerektiğini ifade etti. Haftanın son işlem gününde altının ons fiyatı 4067 dolardan işlem görürken, Türkiye'de gram altın 5551 liradan alıcı buluyor. Altın fiyatları geçtiğimiz ay 6000 liraya yaklaşmış. Ancak Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında yaşanan gümrük savaşına ilişkin olumlu gelişmeler sonrası düşüş göstermişti. Uzmanlar, altın fiyatlarının uzun vadede yükseliş trendini koruyacağı görüşünde birleşiyor. Bugün 4067 dolardan işlem gören altının ons fiyatı için bazı ünlü yatırım bankaları 2026 tahmini olarak 4400 doları işaret ediyor. Yatırımcılar için değerlendirmelerde bulunan İslam Memiş, altın alımında 4000 doların üzeri pahalı, gümüşte ise 50 doların üstü alım için uygun değil uyarısında bulundu. Altın fiyatlarında hızlı yükseliş sürerken, piyasanın en çok takip edilen isimlerinden yatırım uzmanı İslam Memiş, yatırımcılara kritik bir değerlendirme yaptı. Ons altın haftanın son gününde 4067 dolar seviyesinde işlem görürken, Türkiye'de gram altın 5551 liraya kadar çıktı.
Uzmanlara göre altın, geçtiğimiz ay 6000 Türk Lirası seviyesine yaklaşmış, ardından Amerika Birleşik Devletleri Çin arasındaki gümrük savaşında yaşanan olumlu gelişmelerle bir miktar geri çekilmişti. Ancak uzun vadeli beklentiler hala yukarı yönlü. İslam Memiş, altın fiyatlarının geldiği seviyeyi değerlendirirken 4000 doların üzerindeki ons altın için alım yapmayacağını söyledi. Ünlü analist, bu seviyelerin yüksek olduğunu belirterek şu yorumu yaptı. Parası çok olan alır. Ben 4000 doların üstünü pahalı görüyorum. Türkiye'de gram altın güne 5551 Türk Lirası seviyesinden başladı. Uzmanlar, ons altındaki yükselişin gram altına da yansıdığını, ancak kısa vadede dalgalanmaların devam edeceğini belirtiyor. Memiş'in bir diğer uyarısı ise gümüş üzerine oldu. Gümüşün 50 dolar üzerinde alım için pahalı olduğunu belirten Memiş, yatırımcıların bu seviyenin üzerine çıkıldığında temkinli olması gerektiğini söyledi. Dünyanın önde gelen yatırım bankaları ise 2026 yılı için 4400 dolar tahminini öne çıkarıyor. Bu durum, uzun vadede altın için yeni rekorlara işaret olarak yorumlanıyor. Finans analisti İslam Memiş, yayınladığı son video değerlendirmesinde küresel piyasalarda manipülasyonun giderek sertleştiğini, Kasım ayındaki hareketliliğin bunun en net örneği olduğunu söyledi. Memiş, özellikle kripto paralarda bu hafta görülen sert geri çekilmeleri bilinçli baskılama olarak yorumladı. Altın ve gümüşte Ekim ayında yaşanan sert satışları hatırlatan Memiş, büyük fonların o dönemde yüksekten mal sattığını, Kasım ayında ise kripto piyasasına dipten giriş yaptığını ifade etti. Ben de Bitcoin'de zarardayım ama bekliyorum. Çünkü bu düşüşler manipülasyon sürecinin parçası dedi. Güncel fiyatlama değerlendirmesinde Memiş, bugün itibarıyla en ucuz yatırım aracının Bitcoin, ardından gümüş, altın ve euro olduğunu söyledi. Dolar için ise ben dolar tarafını yatırım aracı olarak görmüyorum yorumunu yaptı. Memiş, gram altın için 5505-750 Türk Lirası bandını yıl sonuna kadar sürecek manipülasyon fiyatlaması için de ideal alım bölgesi olarak niteledi. Ons altın için ise 3850-3880 dolar bandını güçlü destek olarak işaret etti. Gümüşte de 45-50 dolar bandının alım için hala geçerli olduğunu söyleyen Memiş, 2026 yılının şampiyonu yine gümüş olacak ifadelerini kullandı. Videoda en dikkat çekici bölüm ise Memiş'in 2026 yılına ilişkin uyarısı oldu. 2026 tam bir manipülasyon yılı olacak. Her ay farklı bir yatırım aracına müdahale edecekler. Sistem kazanacak, yatırımcı kaybedecek. Bu yüzden herkes birikimlerini çeşitlendirmek zorunda. Yatırımcıların büyük hayaller kurmamasını isteyen Memiş, finansal piyasalarda sistemin borcunu yatırımcılar ödeyecek dedi. Memiş ayrıca 28-29 Kasım tarihlerinin hem Türkiye'de hem dünyada siyasi dengeleri etkileyebilecek gelişmelere sahne olacağını belirterek Papa'nın Türkiye ziyaretine dikkat çekti. Finans analisti İslam Memiş, sosyal medyada yayınladığı video ile altın, dolar, euro ve kripto paralara ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Memiş, yatırımcılara Kasım ayının son haftası için kritik uyarılarda bulundu. Memiş, Ekim ayında altın ve gümüşte görülen sert hareketlerin ardından Kasım ayında benzer bir baskının kripto paralarda yaşandığını belirtti. Analiste göre, altın ve gümüşte sert satış yapıp korku, panik ortamı yaratan büyük balinalar, sattıkları nakitle bu ay kripto para piyasasından dipten alım yaptılar.
İslam Memiş, kendi alımlarına da değinerek, "Ben de şahsen 11.800 ve 11.000 puan seviyelerinden alım yapan bir yatırımcıyım" dedi. Düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirdiğini ifade etti. BIST 100 endeksinin 10.844 puanda olduğunu hatırlatan Memiş, düzeltmelerin alım fırsatı sunduğunu vurguladı. Bu hafta için 10.800 direncini takip edeceğiz. 11.200 puan hedefim geçerli olduğu için düşüşleri alım fırsatı olarak görüyorum açıklamasını yaptı. Dolar TL'nin 42,44 seviyesinde olduğunu belirten Memiş, yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini söyledi. Yıl sonunda 43 Türk Lirası 80 kuruş direncinin takip edileceğini kaydederek düşüş beklentisi olmadığını ifade etti. Dolar mı, Euro mu sorusuna ise net yanıt vererek Euro'yu tercih ettiğini açıkladı. Bu hafta ons altındaki düşüşe dikkat çeken Memiş, 400-445 dolar seviyelerine kadar çıkan fiyatların kısa vadede geri çekildiğini belirtti. Destek ve direnç seviyelerini şu şekilde açıkladı. Destek 3880-3850 dolar. Direnç 4200 dolar. Kendi stratejisini de paylaşan Memiş, 4000 doların üzeri bana pahalı geliyor. Bu seviyeden alım düşünmüyorum dedi. Uzun vadeli hedefi ise ons altın için 4804-880 dolar olarak belirlendi. Gram altının 5750 Türk Lirası seviyesinde olduğunu ifade eden Memiş, 5505-750 Türk Lirası aralığının kademeli alım fırsatı sunduğunu vurguladı. Gümüş için ise 2026 yılı hedeflerini açıkladı. Ons gümüşte 75 dolar, gram gümüşte 120 Türk Lirası ve üzeri. 2026'nın şampiyonu gümüş olacaktır. Brent petrol fiyatının 62,41 dolar olduğunu söyleyen Memiş, yıl sonunda fiyatların 58-64 dolar aralığında hareket edeceğini belirtti. 60 dolar altı seviyeleri ise muhteşem alım fırsatı olarak nitelendirdi. Bitcoin'deki düşüşlere değinen Memiş, Ekim ayında altın ve gümüşte yaşanan manipülasyonun bu ay kriptoda tekrarlandığını ifade etti. Memiş, 2026 yılı için yatırımcılara uyarıda bulundu. Çok büyük manipülasyonlar olacak. Her ay farklı bir enstrümana yönelerek yatırımcıları soyacaklar. Bu yüzden büyük hayaller kurmadan, birikimleri çeşitlendirerek ilerlemek gerekiyor. 2026 yılında yatırımcı değil sistem kazanacak. Analist, sosyal medya paylaşımında yatırımcılar için kritik tarihi açıkladı. Size Nisan'dan beri Kasım'ı bekleyin dedim. İşte o hafta, gelecek hafta 24-30 Kasım.